Ölümü temenni etmek caiz midir? Bir mümin ne kadar sıkıntı çekerse çeksin, ölümü temenni etmemelidir. Çünkü sıkıntılar da ilahi imtihanın bir gereği olup, sabreden insanlar büyük ecir kazanır. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Sizden hiçbiriniz başına gelen bir sıkıntıdan ötürü ölümü asla temenni etmesin. Şayet ölümü istercesine olağanüstü bir darlık içinde kalırsa o zaman şöyle desin: Allah'ım, benim için yaşamak hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Benim için ölüm hayırlı olduğu vakitte beni öldür.